Bulgaristan Simon Milkov'un tutukluluk kararını onayladı. Tırgovişte İl Mahkemesi, otuz üç yaşındaki Simon Milkov hakkında Popovo İlçe Mahkemesi tarafından verilen gözaltında tutukluluk kararını onayladı. Kararın kesinleştiği ve itiraza veya temyize açık olmadığı belirtildi. Bulgaristan'da şaibeli bir şekilde trafik kazasında hayatını kaybeden Momçil Georgiev'in olayını gündeme taşıyan tek gazeteci olan Milkov, iki Aralık iki bin yirmi dört tarihinde Popovo şehrinde sabaha karşı saat üç otuzda kamu düzenini ciddi şekilde bozan ve topluma açık bir saygısızlık ifade eden eylemlerde bulunmakla suçlanıyor. Eylemleri cüretkarlık ve ahlaki çöküntü ile nitelendirilirken, Bulgar Ceza Kanunu'nun üç yüz yirmi beşinci maddesi dördüncü fıkrasına göre suç işlediği iddia ediliyor. Mahkeme kayıtlarına göre Simon Milkov'un daha önce dört ayrı suçtan sabıka kaydı bulunuyor. Bu suçlar arasında maddi hasarlı trafik kazasına neden olmak, alkollü araç kullanmak, ehliyetsiz araç kullanmak, hakaret ve iftira yer alıyor. Ayrıca son iki ayda Popovo Polis Müdürlüğü'nde sekiz farklı dosyanın açıldığı ve Milkov'un Veliko Tırnovo bölgesinde on altı farklı adli kaydının bulunduğu bildirildi. Mahkeme, Simon Milkov'un suç işlediğine dair kuvvetli şüphelerin bulunduğunu ve yeni suç işleme riski taşıdığını belirtti. Ancak sanığın kaçma riski olmadığına hükmetti. Tırgovişte İl Mahkemesi, davanın soruşturma aşamasında olduğunu ve sürecin yoğun bir şekilde sürdüğünü açıkladı. Artan kamuoyu ilgisi nedeniyle mahkeme, dava protokolünün tamamlanmasının ardından belgeyi kamuoyuyla paylaşacağını duyurdu. Bu karar hem Bulgaristan içinde hem de uluslararası alanda yoğun tepkilere neden oldu. Simon Milkov'un destekçileri kararı ifade özgürlüğü ve adalet açısından sorgularken, Bulgaristan adalet sistemine yönelik eleştiriler de artmaya devam ediyor.